Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Filiz Hanım.
Sizi tekrar görmek ne kadar güzel. Daha önceki e, programlarımızda yine beraber programımız olmuştu.
Evet.
E, tıbbi bitkiler uzmanı diyoruz, araştırmacı diyoruz ama Çin, e, Çin'de değil mi eğitimini aldınız bunun?
Evet, evet, evet.
Öncelikle sizin hakkınızda böyle tekrar hatırlatmak üzere bir bilgi verelim.
Evet.
Çünkü sizi uzun süredir ekranlarda göremiyoruz.
Doğru. Ee, evet, eğitim ve araştırmalar genelde Uzak Doğu'da, Çin ağırlıklı oldu. E, yaklaşık on sekiz yıl kadar bir... E...
Ama biraz önce sohbet ederken şimdi Türkiye'de de <laughs> bir okul bitirmek üzere olduğunuzu öğrendik.
Evet, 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 evet. Yani e, burada da bitirme gereği hem de Türkiye'de e, tıbbi bitkilere nasıl bakılıyor, e, ne durumda, onu da yakından görme imkanım oluyor.
Alternatif tıp diyoruz değil mi biz bunu Türkiye'de?
Alternatif tıp değil Filiz Hanım.
Değil mi? Yanlış mı biliyoruz? Hemen düzeltiyoruz.
Alternatif tıp terimi yanlış bir terim. Tamamlayıcı diyelim. Efendim, tamamlayıcı tıp diye e, geçiyor aslında.
Ha.
E, koruyucu ve önleyici olarak e, bakılıyor. Ama alternatif değil çünkü insanlık tarihini, tabii neye alternatif?
Neye alternatif?
İnsanlık tarihinden bu yana tıbbi bitkiler insanlarda hep yani hep kullanmaya başlamışlardır. Yani çok eskidir tarih. Hatta insanlık tarihiyle aşağı yukarı aynı tarihlere rastlar.
Ben de hep inanırım. Ee, doğada var olan, yani doğada yetişen her bitkinin mutlaka bir yaratılış sebebi vardır diye inanırım.
E tabii ki yani şimdi e, hem öyle hem de şöyle de düşünebiliriz. Yani insanlar e, bundan yüz yıl öncesine kadar yani e, neyle tedavi oluyorlardı?
Bitkilerle.
Tabii tıbbi bitkilerle, değil mi? Aromatik bitkilerle.
Acaba nasıl keşfettiler o bitkilerin neye iyi geldiğini, değil mi hocam?
Deneme yanılma. Deneme yanılma yani.
Yani insanoğlu çok enteresan bir e, yaratık.
Kesinlikle.
Gerçekten yani e, yüzyıllar önce e, yerdeki bir otu alıp da nasıl denedin, nasıl denemeyi akıl ettin?
Kesinlikle tabii. Şimdi çok enteresandır. Güzel bir nokta e, Filiz Hanım. Şöyle, e, kediler bile, köpekler, <laughs> bazı hayvanlar hastalandıklarında çok sıkça e, ot yediklerini görürüz.
Aa, kedileri biliyorum.
Değil mi? Kedilerde, köpeklerde, köpeklerde genelde yeşil çimen, e, yeşil otlar, e, yeşil çimen yediklerini çok görmüşsünüz.
Kusurmak için kendilerini
Yani çok tabii içgüdüsel olarak.
içgüdüsel olarak biliyorlar onu.
Yani şeyde de öyledir. E, zürafalar olsun, aslanlar olsun vesaire. Onlar nasıl biliyorlar yani, değil mi, hangi bitki ne işe yaradığını vesaire ettiğini.
Yani Yaradan'ın hikmeti.
Ki hayvanlar bunu biliyorsa insanların bunu keşfetmeleri çok e, uzun zaman aldığını zannetmiyorum. Çünkü kaynaklar beş bin, altı bin yıllık e, Çin'de kaynaklar var.
Bu arada hemen tekrar şeyi hatırlatmak istiyorum hocam. Bu arada e, ekran başındaki izleyicilerimiz e, bize ve hocama sormak istediklerinizi sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp'tan e, bize ulaştırabilirsiniz. Biz e, bundan daha önce e, böyle bir seri program yapmak istedik hocamla ama bazı sebepler nedeniyle gerçekleştiremedik.
Evet, oldu.
İnşallah bundan sonra iki haftada bir e, Ali Bey bizlerle birlikte olacak. E, eminim şimdiden e, Ali Bey'e soracağınız soruları hazırlayıp bize yazacaksınız. E, peki hocam, şimdi Ramazan ayındayız. Ramazan ayına bakışınız nasıl? Bize neler söylemek istersiniz Ramazan ayıyla ilgili?
Ramazan ayı manevi tarafının yanında e, maddi tarafı da çoktur. Maddi tarafı nedir? Yani bedenimize yapacağımız oldu, yapacak olduğumuz en büyük yatırımdır. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle on bir ay boyunca ne yapıyoruz? Bir sürü hiçbir şey.
Hiçbir şeye dikkat etmiyor.
Dikkat etmiyoruz. Etmediğimiz gibi sanki bir e, yiyecek denizinin içerisinde yüzüyoruz. Arkamız, önümüz, yanımız değil mi? Her tarafımız yiyecek, çeşit çeşit yiyeceklerle dolu.
Şükürler olsun.
Evet, evet. Ulaşması da kolay ve e, bundan dolayı çok e, düzensiz beslenmeden e, vesaireden şundan bundan dolayı hücrelerimizi hasta ediyoruz. Efendim organlarımız yoruluyor, hormonlarımız yoruluyor değil mi?
Aslında kendimize dikkat ettiğimizi zannediyoruz beslenerek, aslında zarar veriyoruz.
Ha, evet, yani burada tabii bilinçsiz beslendiğimiz <laughs> için ne yapıyoruz?
Çünkü bilinçsiz besleniyoruz.
on bir ay boyunca bütün vücudumuzu mahvediyoruz, yoruyoruz, toksinlerle dolduruyoruz.
Yoruyor.
Ramazan ayı aslında bu toksinlerden arınma, vücudu bunlardan temizleme, hücreleri temizleme, hormonları rahatlatma, efendim e, bunun gibi yani vücudu arındırma için büyük bir fırsat aslında.
Detoks gibi yani.
Büyük bir fırsat. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Buna e, oruca ve Ramazan'a bu şeyle bakmak lazım.
Ya zaten dinimizde, hani çok da o konulara girmek istemiyorum ama dinimizde zaten e, dini vecibelerimizi e, farz olan yerine getirmemiz şeylerin aslında incelediğiniz zaman özünde insan için hep faydalı, insan için yapılmış, e, emredilmiş şeyler olduğunu da söyleyebiliriz.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi Ramazan ayındayız ya hocam.
Evet.
Aşırı açlık ve susuzluk yaşamamak için neler yapmalıyız? Hani buna böyle örnek bir kür verebilir misiniz veya ne tavsiye edersiniz?
Tabii. Şimdi her şeyden önce iftarda ve sahurda Yağlı yiyeceklerden, çok aşırı yağlı yiyeceklerden, şarküteri ürünlerinden, asitli içeceklerden biraz uzak durmaya çalışacağız. Eğer uzak duramadığımız takdirde gün içerisinde evet çok aşırı bir susuzluk ve açlık yaşarız. Çünkü aşırı karbonhidrat almak efendim, hele hele de e, fermente edilmiş veya efendim rafine edilmiş işte, e, ürünler tüketmek, şeker gibi, efendim tatlılar vesaire veya e, yağlı yiyecekler. Tabii gün içerisinde normal olarak sizin çok aşırı susuzluk ve açlık e, ve bununla beraber de efendim e, bir sürü rahatsızlıklar yaşamanıza sebep verir.
Zaten karbonhidrat tüketmek e, açlık konusunda sıkıntılı bir süreç.
Her karbonhidrat değil yalnız.
Çünkü karbonhidrat sonrası iki saat sonra hemen beden geri acıkıyor.
Değil mi? Açlık değil mi? Tabii ki. Tabii ki. Çünkü e, kan şekeriniz aniden yükselip e, düştüğü için bunu yaşıyorsunuz. Ama her karbonhidrat değil tabii. Daha çok rafine edilmiş e, un, un mamulleri e, ve yine genetiği değiştirmiş tohumlardan elde edilen işte e, pirinç gibi vesaire gibi bunlar, bunlar işte patates gibi.
Hmm. Maalesef.
E, ama e, normal e, kuru fasulye, nohut, e, bezelye e, bunları çok rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Böyle küçük bir e, kür tarifimiz var.
Ha, susuzluğu giderecek bir kür mü?
E, verelim mi?
Ne?
Ben malzemeleri sayayım mı hocam?
Hadi say bakalım.
E, şimdi hocam verdi bu tarifi. <laughs> E, iki litre alkali su e, hazırlıyoruz.
Hadi say. Evet.
Bununla e, buna e, lazım olan malzemelerimiz iki yemek kaşığı ev yapımı elma sirkesi. Ev yapımı olması gerçekten çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli. Evet.
Bir adet limon, iki adet kabuk tarçın, taze nane, bir çay kaşığı kristal kaya tuzu hocam.
Evet. Burada e, kristal kaya tuzunu niçin koyuyoruz?
Bunu ilk defa duydum, kaya tuzunu.
Çünkü kaybettiğimiz, gün içerisinde kaybettiğimiz mineralleri kaya tuzundan fazlasıyla alıyoruz.
Serum niyetine.
Kaya tuzu mineral açısından çok zengindir. Ama mutlaka kesinlikle evimizde aslında kaya tuzundan başka tuz koymama, kullanmamamız lazım.
Yemeklere de kullanmak da faydalı değil mi hocam? Kullanmamalı.
Diğer rafine edilmiş tuzlarda e, mineral açısından sıfırdır. Hiçbir şey olmadığı gibi kanserojen çok maddeler e, içerir.
Aa, evet, tuzda
Özellikle içerisinde beyazlatıcı vesaire bilmem ne bir sürü katkı malzemeleri vardır. Artı sekiz yüz derecede fırınlanır. Onun için hiçbir şey kalmaz ki yani.
zaten o başlı başına bir tehlike. Ee,
Burada e, limonu da e, ince ince kıyıp koyalım. Ben o tarifi de biraz...
sıkmak değil mi?
Hayır.
Hmm, tamam hocam, düzeltin bizi tabii.
İnce ince, tamam. Yok, siz tarifi verdiniz, ben de nasıl yapılacağını anlatayım.
E, limonu ince ince e, kesip içine koyalım. Bu e, iftardan birkaç saat önce hazırlarsak bunu e, içerisindeki aroma vesaire o kullanacağımız şeyde bırakır ve çok lezzetli bir su içmiş oluruz.
Suya kendini bırakır. Ben de normal zamanlarda tarçınlı ve karanfilli su içmeyi çok seviyorum.
Çok güzel. Mutlaka içerisine şey kat.
Limon.
Ee, elma sirkesi ve limon koy.
Ha, elma sirkesi sağ olsun anneciğim benim, teşekkür ediyorum. Her sene ev yapımı sirkelerimiz hazırdır bizim.
Çok güzel. Şimdi burada e, şunu da hatırlatalım. Bu e, iki litrelik bir su sadece Ramazan'a özel değil. Ramazan dışında da günlük bunu hazırlayabiliriz. Yavaş yavaş tüketebiliriz.
Her zaman olması gereken.
En az haftada üç kere, dört kere bunu yapabiliriz. Vücudu hücreleri temizleme açısından, toksinlerden arınma açısından müthiş yardımcı olacaktır.
Tabii biz şimdi Ramazan'da olduğumuz için hocam, hani Ramazan'da e, ne iyi gelir, nasıl daha kolay oruç tutarız, sahurda ne bizi rahatsız etmez, onlar üzerine konuşmayı tercih ediyoruz.
Tabii tabii. Tamam.
Çünkü ekran başındaki izleyicilerimiz de oruç olmaları sebebiyle daha çok bunları merak ediyorlar.
Tamam. Değil mi? Değil mi? Yardımcı olur. Tamam.
Yine Ramazan'a bağlayalım konuyu hocam.
Tamam, bağlayalım.
İftar ve sahurda aşırı yemek ve içmekten kaynaklı mide ağrıları ve diğer sindirim problemlerine karşı neler yapabiliriz?
Şimdi e, ilk önce söyledik zaten. Yağlı, asit, yağlı yiyeceklerden, asit, asitli yiyeceklerden efendim ne yapacağız?
Bununla da ilgili bir kürünüz var ama
Biraz önce anlattıklarımızdan bir kere uzak duracağız.
kesinlikle.
Buna rağmen kaçırdık. Ne yapacağız?
Yani peki, evet şimdi onu diyecektim hocam.
Civan perçemi, civan perçemi ve ısırgan otu kullanacağız.
Isırgan otu ve civan perçemi.
Evet.
E, kekik de ekliyor muyuz buna hocam malzemelerimizin arasında?
Kekik, e, ısırgan mı dedim ben?
Kek, ısırgan dediniz.
Yanlış söyledim.
Çünkü burada malzemelerimizde civan perçemi böyle bir tepeleme tatlı kaşığı diyoruz.
Yanlış söyledim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim. Şimdi Ramazan'da tamam, tamam.
Bir de silme tatlı kaşığı kekik.
Tamam, Allah Allah.
Oruçsunuz hocam, haklısınız.
Biraz, biraz hatları karıştı, Allah oldu. Tamam. Bir, e, evet, biraz önce sen, sizin de tarif ettiğiniz gibi bir dolu tatlı kaşığı civan perçemi efendim, e, hatta bir çay kaşığı kekik yeterli. Yani silme tatlı kaşığı değil de bir çay kaşığı bile yeterlidir. E, aşağı yukarı kaynayan bir bardak e, yine alkali suyumuz mutlaka alkali olacak. Alkali demem, pH'i yedi buçuktan yüksek olacak.
Yüksek.
Ona çok
Bunu da limonla, e, sirkeli suyla yapıyoruz.
alkali yapmak için.
Evet.
Evet, o normal zamanlarda ama burada kürde bunu kullanamayız. Normal e, hazır sular var ya, böyle pH'i yedi buçuğun üzerinde olan sular kullanmaya çalışalım.
Ha, hazır sular. Tamam.
Bir bardak kaynayan suyun içerisine bunu ekliyoruz. Kekikle civan perçemini üç dakika kısık ateşte kaynatıp kapatıyoruz. üç dört dakikada demlensin, çok daha güzel olur. Efendim hemen şeyden sonra e, yani böyle bir ağrı, sancı e, vesaire yanma olursa e, yudum yudum içiyoruz. İçerken şuna dikkat edelim, sıcak olsun. Mümkün olduğu kadar sıcak içersek çok daha hızlı etki eder.
Daha faydalı oluyor. Ben de ara sıra mide problemi yaşadığım zaman e, kekik kaynatırım. E, çok da iyi gelir.
Çok güzel olur. Çok da güzel olur.
E, bitkileri kullanmayı çok seviyorum ben.
Ama şeyi de birlikte kullanırsanız aradaki farkı görürsünüz. Civan perçemi ile birlikte kullanırsanız.
Civan perçemi. Evde bir tek civan perçemim eksik hocam. Hemen alacağım ben ona.
Ama o kadınların bitkisidir Filiz Hanım.
Evet, her şey var evde.
Kadınların bitkisidir.
İnanın aktar gibi civan perçemim yok.
Onu, onu önümüzdeki şeyde civan perçemini özellikle işleyelim.
Ee, özellikle işleyelim bunu.
Olur mu?
Tamam, okey.
Tamam.
Ee, bu arada böyle süremiz de azalıyor. Böyle son kısacık sizden şey alabilir miyim hocam? Tokluk hissi veren gıdaları da alalım Ramazan ayında.
Tamam. Tamam.
Seyircilerimize faydası olsun.
Bu özellikle sahurda, sahura şey yapalım.
Sahurda, evet, sahur için.
Çünkü sahurdan e, iftara kadar e, tokluk hissi verecek şey yapalım.
Tok tutsun.
Bu e, tecrübeyle sabittir. Bu şey değil yani herhangi bir ansiklopedik falan filan değil. on tane bu anlattıklarımız kavrulmamış kuru yemişler olacak. on adet kavrulmamış badem. altı adet ceviz içi. Taze kendimiz kıracağız, hazır almayacağız.
Mümkünse.
Evet, mümkünse
Artık her markette satılıyor.
onu almayacağız. Onlar alfa toksin oluşuyor, bilmem bir şey.
Yok yok. Ee, kırılmamış, ha, kırılmamış ceviz her markette var.
Ha yani ha, kırılmamışını on, on adet de fındık. Bu bir kere burada duracak. Bir kase yoğurdumuz olacak. Ev, ev yapımı yoğurdumuz olacak. Artı başka ne koyalım?
Ee, haşlanmış tereyağı, tereyağı ve yumurtamız var yanında.
Haşlanmış tereyağda yapılan yumurta, haşlanmış yumurta da olur, haşlanmış yumurta da olur veya tereyağında yumurta.
Haşlanmış e, tereyağında yumurta.
İki tane. İki adet yeterli.
Zaten yumurta tok tutuyor.
Bakın hiçbir şey yemeyin. Yani zaten ekmeği çok önermiyorum. Yani eğer siyez buğdayından,
Sadece bunlarla bütün günü orucu geçirebilir miyiz hocam?
evet, evet, hem de nasıl geçirirsiniz? Deneyin. Önünüzde vakit var. Bir gün tıka basa yiyin diğer yiyeceklerden.
Hemen seyircilerimizden rica ediyorum bu kürü deneyip lütfen deneyimlerinizi de e, Instagram hesaplarımızdan Ali hocama ve bana yazın, e, paylaşalım.
Evet, sonuç, sonuç bildirsinler bize. Evet. Evet. Bir parça da ufak peynir eklerlerse yanına bu kafidir.
Evet.
Tamam. Siyez veya bizim ata buğdaylarından herhangi bir buğdayın ekmeği de varsa veya en kötüsü yani bir parça da ondan yesinler.
Üstüne çok güzel olur.
Heh.
Hocam tabii ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizinle sohbet etmek çok keyifli ama hiç üzülmüyorum sizi şimdi e, uğurlarken.
Evet.
Çünkü bundan sonra sık sık beraber olacağımız için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Tekrar görüşmek üzere.